Kurulum kısmına fan ayar kısmından başlayalım. E, fan ayar kısmında fanlarımızın türünü ve kapasitesini tanıtıyoruz. E, yan fan olarak minimum fanları ve baca fanlarını e, tanıtıyoruz. E, tünel fana da zaten tünel fanları, büyük fanlarımızı tanıtıyoruz. Daha sonra karşısına da bunların e, kapasitelerini e, giriyoruz. E, ve son olarak da e, en son fanımızdan sonraki diğer fanları kapalı olarak göstermemiz gerekiyor, cihazımızın yanlış bir hesaplama yapmaması için. Daha sonrasında menü kurulum kısmından kümes ölçülerine geliyoruz. Burada kümes ölçülerimize giriyoruz. Yan duvar, mahya, kümes genişliği ve kümes uzunluğu. Buradaki ölçülerimiz bizim biraz önce fan ayarlarından ayarladığımız e, tünel fanlarımızın kapasitelerine ve adetine göre maksimum bütün fanlarımız çalıştığında ne kadar hava hızı oluşturduğunu hesaplıyor cihazımız. E, cihazımız e, otomatik olarak iki nokta on beş metre bölü saniye hava hızını hesaplamış şu anda. E, ancak e, içeride gerçekten bir ölçüm yaptığımızda e, bundan daha düşük bir değer e, alabiliriz. Fanlarımız zamanla kayışları eskiyor, fan kapasiteleri düşebiliyor. Örneğin bir nokta sekiz gibi bir değer e, bulduğumuzu farz edelim. Buraya bir nokta sekiz olarak düzeltme terimini yazdığımızda e, maksimum hava hızı seçimini manuele aldığımızda bir nokta sekiz e, metre bölü saniye üzerinden bütün fanlarımız çalıştığında maksimum hava hızımız bu olduğunu hesaplayacak ve cihazımız ona göre havalandırma yapacak ve fanlarımızın ısısal değerlerini tünel havalandırmada ona göre atacaktır. Daha sonrasında burada baffle eni boyu ve e, baffle sayımızı giriyoruz. E, öncelikle şurayı bir sıfır yapalım. E, baffle'ın eni boyu ve sayısına göre e, baffle'larımızdan girecek hava e, alanın miktarını hesaplıyor cihazımız e, ve e, maksimum ne kadar fan çalıştırabileceğiz hesaplanan tünel giriş metreküp diyor. Burada yüz yetmiş dokuz bin dört yüz yetmiş altı metreküplük hava kapasitesi olan fan çalıştırabiliyoruz e, baffle'larımızdan. Teorik olarak bu. E, şuradan da e, gösterelim onu. Fan ayar kısmından, yani yedinci fana kadar ısısal değer atıyor. E, minimum havalandırmada, e, baffle'lardan yapılacak olan havalandırmada. E, buradaki kapasitelerin yedinci fandan itibaren e, birden yediye kadar olan fanların kapasitesi yüz yetmiş dokuz binden daha düşük. E, sekizinci fan devreye girdi, yüz yetmiş dokuz bini geçiyor ki cihazımız buna izin vermiyor. Biz tünele geçmeden önce biraz daha fan çalıştırmak istiyoruz. Ancak e, baffle sayımız yetmiyor burada. E, ne yapabiliriz? E, geçiş havalandırması. Biraz pet kapaklarından da yararlanabiliriz. O halde burada tünel havalandırmada geçiş havalandırması kutucuğunu işaretleyerek Kümes ölçülerinden de geçiş seçildiğinde kapasite arttırım oranına yüzde yirmi, yüzde otuz gibi bir değer girdiğimizde yüz yetmiş dokuz binden iki yüz otuz üç bin gibi bir değere yükseltti cihazımız hesaplamayı. Ve ayarlar fan kısmına tekrar geldiğimizde biraz önce yedi fana kadar izin verirken şimdi dokuzuncu fana kadar bize çalıştırmamıza izin verdi. Çünkü e, pet kapaklarını da açarak hava giriş e, alanımızı yükselttik burada. Bu şekilde de geçiş havalandırmasından e, yararlanabiliriz. Kurulum için e, bir de son olarak soba kurulumundan bahsedeyim. Sobada da e, işte tek çıkışlı mı yoksa e, dört çıkışlı veya sekiz çıkışlı mı, e, tek röle mi çift e, röle kartı mı var? E, buradan e, bu kurulumumuzda yaptıktan sonra şimdilik e, ilk kurulum ayarlarımız bu kadar yeterlidir.